Senin adada kalmanı ve cennette büyümeni çok isterdim.
Baba neden buraya geldik?
Bana o parayı ver. Ver. İşte bu para yüzünden Luna. Bunu adaya soktuğun için. Nereden buldum bilmiyorum ama bunun yüzünden.
Ne ki o?
Bak, şuradaki adama git, ondan yumurta al.
Ama pirincim yok ki.
Bununla al.
Baba yumurta almak için süt, un, buğday gibi şeyler vermemiz gerekir.
Bunu al ve git. Sana karşılığında yumurta verecektir.
Bir tane yumurta alabilir miyim?
Tamam. Al bakalım.
Bak baba dediğin gibi oldu, aldım.
Şimdi bu yumurtayı o adama satmaya çalış.
Bunu satmak istiyorum.
Peki. Al bakalım parasını.
Sattım ama bana başka bir para verdi. Bu daha küçük.
İşte burası dünya. Burada her şey parayla dönüyor. Bizim adamızda para yoktu Luna. Burada sadece paranın sözü geçer. Ve sen az önce kaybettiğin o para için ömrün boyunca çalışırsın. Para sahip olana kadar herkesi kendine köle eder. Ve sen ömür boyu esiri olursun. Sen bu parayı adaya soktuğun için kovuldun Luna.
Kıyıya vurmuş bir sandığın içindeydi ama.
Onu denize geri bırakman gerekiyordu. O yüzden dünyadasın. Cehennemdesin. Bundan sonra burada yaşamak istiyorsan temiz kalamazsın. Adaya para soktuğun için asla bir daha oraya dönemeyeceksin. Ben de seni affetmeyeceğim.
Kabul edecek misiniz ada için çalışmayı?
Hayır.